Şöyle bir sahne hayal et. 11. yüzyıl Selçuklu coğrafyasındasın. Yüksek rütbeli, güçlü bir beysin.
Her şeyin var yani. Kalen var, onlarca muhafızın var.
Aynen. Ama bir sabah uyanıyorsun ve yatağının başucuna ahşap zemine saplanmış bir hançer görüyorsun.
Of, korkunç bir an. Yanında da kısacık bir not. Bizim istediğimiz gibi ol, yoksa hançerin saplandığı yer kalbin olacak. Bu nasıl bir güç ki en korunaklı odana bile sızabiliyor?
İşte bu korkunun adı Haşhaşiler ve onların o gizemli lideri Hasan Sabbah. Bugün senin bize yolladığın kaynakların derinliklerine inip bu efsanevi ismin ardındaki gerçekleri birlikte aralayacağız.
Aynen öyle. Bize gönderdiğin kaynaklara, ki çoğu YouTube'dan gelen dökümlermiş, şöyle bir bakınca aslında iki farklı Hasan Sabbah görüyoruz.
Nasıl yani iki farklı?
Biri hani o Assassin's Creed oyunlarına falan ilham veren, neredeyse büyücü gibi efsanevi bir adam. Şu meşhur sahte cennet hikayesindeki.
Evet.
Diğeri ise çok daha karmaşık, çok daha zeki ve acımasız bir stratejist. Bugünkü amacımız bu ikisini birbirinden ayırmak, efsanenin sisini dağıtıp gerçekte kim olduğunu anlamaya çalışmak olacak.
O zaman direkt en meşhur efsaneyle şu cennet bahçesi meselesiyle başlayalım. Neredeyse Hasan Sabbah'tan daha ünlü bir hikaye bu.
Kesinlikle Batı'da assassin kelimesi bile buradan geliyor diyorlar.
Evet, Marco Polo'nun seyahatnamesiyle bütün Avrupa'ya yayılıyor. Alamut Kalesi'nin içinde kimsenin bilmediği gizli bir bahçe.
Ama ne bahçe? Kaynaklardaki tasvirler inanılmaz. Yani dünyadaki en güzel bahçe olduğu söyleniyor.
Abartılı bayağı.
Çok, içindeki derelerin birinden su, birinden bal, bir diğerinden şarap akıyor. Etrafta dünyanın en güzel kadınları, en güzel müzikleri çalıp söylüyorlar.
Yani Kur'an'da vaat edilen cennetin birebir kopyası gibi bir şey. İnsanın aklını başından alacak bir yer.
Aynen öyle. Ve hikayenin en vurucu kısmı da burası zaten.
Nasıl yani?
Hasan Sabbah fedai olarak seçtiği gençleri özel bir içecekle, içinde haşhaş olduğu iddia ediliyor, uyutuyor ve bu bahçeye taşıtıyor.
Hı hı.
Gençler gözlerini açtığında kendilerini bu akıl almaz güzellikteki yerde buluyorlar. Birkaç gün boyunca bu cennetin tadını çıkarıyorlar. Tamamen oranın gerçek olduğuna inandıkları anda.
Tekrar mı uyutuluyorlar?
Aynen. Aynı içecekle tekrar uyutulup Hasan Sabbah'ın huzuruna getiriliyorlar. Ve işte psikolojik manipülasyonun zirve yaptığı an bu.
Ne diyor onlara?
Gördüğünüz yer cennetti diyor. Benim için ölürseniz ruhunuz ebediyen oraya dönecek.
İnanılmaz. Bu vaadi duyan bir genç o cennete geri dönebilmek için her emri sorgusuzca yerine getirmeye hazır hale gelir tabii.
Kesinlikle.
Bu anlatı o fedailerin nasıl bu kadar gözü kara ve ölüme karşı bu kadar kayıtsız olabildiğini açıklamak için müthiş bir araç.
Bu gerçekten inanılmaz bir hikaye. Bir adamın takipçilerini ölüme göndermek için cennetin bir kopyasını inşa etmesi. Ama kulağa o kadar sinematik geliyor ki insan sormadan edemiyor. Senin incelediğin kaynaklarda bu bahçenin gerçek olduğuna dair somut bir kanıt var mı?
İşte tam da bu noktada efsaneyle gerçek keskin bir şekilde ayrılıyor.
Yok mu yani böyle bir bahçe?
Alamut Kalesi'nde yapılan modern arkeolojik kazılarda böyle devasa yapay bir bahçenin varlığına dair hiçbir kanıt bulunamadı. Yani fiziksel olarak böyle bir yerin olma ihtimali neredeyse sıfır.
Peki ne bu hikaye o zaman? Tamamen uydurma mı?
Tarihçilerin üzerinde durduğu iki ihtimal var. Ya bu, fedailerin adanmışlığını açıklamak için sonradan yaratılmış sembolik, alegorik bir anlatı ya da daha büyük bir olasılıkla Hasan Sabbah'ın en büyük düşmanı olan Selçuklular tarafından üretilmiş bir karalama propagandası. Bakın bu adam gençleri uyuşturucuyla kandırıp katil yapıyor demek için.
Anlıyorum. Yani arkeolojik kanıt yok. Ama bu kadar güçlü bir efsanenin hiç mi gerçeklik payı olamaz? Yani belki Marco Polo'nun anlattığı kadar abartılı değildi ama...
Belki çok güzel, izole bir eğitim alanı vardır ve bu alanın hikayesi zamanla abartılarak bu efsaneye dönüştü. Bu mümkün ama kaynaklardaki tasvirle gerçeklik arasında dev bir uçurum olduğu kesin.
O zaman gel efsaneyi bir kenara bırakıp ardındaki gerçek adama, Hasan Sabbah'ın kendisine bakalım. Hikaye nerede başlıyor?
Hikaye 1050'li yıllarda İran'ın Kum şehrinde başlıyor. Burası o dönem Şiiliğin en önemli merkezlerinden biri.
Ailesi de dindar o zaman.
Evet, Yemen kökenli 12 İmam Şiasına mensup bir aile, çocukken bile keskin zekasıyla dikkat çekiyor ve din alimi olmak için eğitim almaya başlıyor. Tamamen o yolda ilerlerken 17 yaşında hayatının akışını değiştiren biriyle tanışıyor.
Kim bu kişi?
Emire Zarrab adında bir Fatımi daisiyle, yani bir misyonerle karşılaşıyor. Bu karşılaşma onun için bir dönüm noktası.
Anladım.
Zarrab ona Şiiliğin farklı bir kolu olan İsmaililiği anlatıyor. Hasan Sabbah başta şüpheyle yaklaşsa da Zarrab'ın bilgisi ve argümanlarından o kadar etkileniyor ki sonunda İsmaililiği benimsiyor.
Ve o dönemin Fatımi halifesi El-Mustansır'a bağlılık yemini ediyor. 17 yaşında bir genç için hayatını kökten değiştiren bir karar bu.
Kesinlikle ve bu karar onu Mısır'a, Fatımi Devleti'nin kalbine kadar götürüyor.
Kaynaklarında bu konuda bir çelişki var. Bazıları halifeyle bizzat görüştüğünü, bazısı ise hiç görüşmediğini söylüyor.
Doğru, o kısım biraz muğlak.
Ama asıl mesele kendini bir anda çok tehlikeli bir taht kavgasının içinde bulması.
Hem de ne kavga!
Halife El-Mustansır'ın normalde tahta geçmesi gereken veliaht büyük oğlu Nizar. Hasan Sabbah da Nizar'ı destekleyen tarafta yer alıyor.
Ancak halife ölünce
Dönemin çok güçlü veziri Bedr el-Cemali bir saray darbesiyle halifenin küçük oğlu El-Müstali'yi tahta geçiriyor. Asıl veliaht Nizar ise yakalanıp iki duvar arasına canlı canlı örülüyor.
ne oluyor Nizar'a? Bir dakika. Canlı canlı duvarın içine mi örüyorlar? Bu inanılmaz bir vahşet. Siyasi rakipleri ortadan kaldırmanın ne kadar acımasız yolları varmış.
Kesinlikle. Ve bu olayda yanlış ata oynayan Hasan Sabbah, vezir tarafından hapse atılıyor.
Sonra
Bir süre sonra ya sürgün ediliyor ya da bir şekilde kaçmayı başarıp Mısır'ı terk ediyor. İşte bu olay Hasan Sabbah'ın Fatımilerle de bağını koparmasına neden oluyor.
artık kimseye bağlı olmayacağım, kendi yolumu çizeceğim dediği an bu an yani.
Aynen. Mısır'a bir Fatımi müridi olarak gitmişti, bir kaçak ve geleceğin bağımsız Nizari İsmail hareketinin kurucusu olarak geri döndü.
Yani zihninde yepyeni bir devletin planıyla İran'a dönüyor. Sonraki 9 yıl boyunca bütün İran'ı, Azerbaycan'ı, Suriye'yi gezip gizlice kendi davasını anlatıyor, taraftar topluyor.
Bir yeraltı örgütü kuruyor resmen.
Ve en sonunda gözünü o meşhur Alamut Kalesi'ne dikiyor. Kaleyi ele geçirme yöntemi ise onun askeri değil, zihinsel bir deha olduğunu kanıtlıyor.
Kesinlikle. Alamut Kartal Yuvası demek ve adının hakkını veren sarp kayalıkların üzerine kurulmuş, fethedilmesi imkansız görünen bir kale.
Devasa bir orduyla aylarca kuşatsan bile Alman çok zor yani.
İmkansız gibi bir şey. Peki Sabbah ne yapıyor? Ordusuz bir fetih planlıyor. Önce en güvendiği dailerini yani misyonerlerini bölgeye gönderiyor.
Ve bu dailer
Aylarca köy köy gezip halkı ve daha da önemlisi kale garnizonundaki askerleri kendi taraflarına çekiyorlar.
inanılmaz bir sızma operasyonu. Yani kaleyi aylarca kuşatmak, mancınıklar kurmak yerine içeriye birkaç tane din adamı gönderip kaleyi içeriden mi çökertiyor?
Kesinlikle. İşte Hasan Sabbah'ın dehası da burada yatıyor. Rakipleri kas gücüyle düşünürken o network ve psikoloji üzerine oynuyordu.
Bu hazırlık tamamlandıktan sonra da kendisi giriyor devreye.
Evet, kendisi de sıradan bir öğretmen kılığında kaleye sızıyor. Kalenin komutanı Alevi Mehdi durumu fark edip onu yakalamaya çalıştığındaysa çok geç.
Artık çok geç.
Etrafında emrini dinleyecek tek bir asker bile kalmamış. Herkes Hasan Sabbah'ın tarafına geçmiş.
Terk edilmiş bir komutan, çaresiz kalıp 3000 altın dinar karşılığında kaleyi savaşmadan, tek bir damla kan dökmeden 4 Eylül 1090'da Hasan Sabbah'a teslim ediyor.
Bu bir fetih değil, resmen bir devralma. Bu askeri bir zafer değil, tamamen zihinsel bir zaferdir. Sabbah burada şunu kanıtlıyor. Doğru insanlara ulaşıp onların zihinlerini kazanırsanız en yüksek duvarları bile tek bir ok atmadan aşabilirsiniz. Kaleyi değil, kalenin içindekileri fethetti yani.
Aynen. Ve o tarihten sonra hayatının geri kalan 34-35 yılını bir daha kaleden hiç dışarı çıkmadan geçirdi. Alamut onun beyni, kurduğu istihbarat ve suikast ağı ise vücudu oldu.
Ve bu yeni devlet gücünü göstermekte hiç gecikmiyor. Sadece 2 yıl sonra 1092'de o dönemin süper gücü olan Büyük Selçuklu Devleti'nin kalbine bir hançer saplıyorlar.
Hedef de öyle sıradan biri değil. Devletin en güçlü adamı kudretli vezir Nizamülmülk.
Nizamülmülk sadece bir vezir değil, devletin kendisi gibi bir figür.
Sabbah eğer bir mesaj verecekse bunun en tepeden olması gerektiğini biliyordu. Ebu Tahir Errani adında bir fedai, Sufi derviş kılığına girip
Şikayetini anlatma bahanesiyle
aynen Nizamülmülk'ün çadırına yaklaşıyor ve kıyafetinin altına gizlediği hançerle veziri oracıkta öldürüyor. Bu olay bütün İslam dünyasında bir şok dalgası yaratıyor.
Bu noktada kaynaklarda geçen bir başka meşhur efsaneyi de konuşmamız lazım. Hani şu Hasan Sabbah, Nizamülmülk ve şair Ömer Hayyam'ın okul arkadaşı olduğu hikayesi.
Evet. Güya aralarında hangimiz yükselirsek diğerlerine yardım edecek diye bir anlaşma yapmışlar.
Sonra Nizamülmülk vezir olunca Sabbah'a ihanet etmiş, o da intikam için onu öldürmüş.
Bu romantik ve ilgi çekici bir hikaye olsa da tarihsel olarak doğru değil.
Değil mi?
Günümüz tarihçileri aralarındaki yaş farkına bakarak bunun imkansız olduğunu söylüyor. Nizamülmülk, Hasan Sabbah'tan yaklaşık 30 yaş daha büyüktü.
Yani okul arkadaşı olmaları mümkün değil.
Mümkün değil. Bu hikaye muhtemelen suikastı daha kişisel ve dramatik bir zemine oturtmak için sonradan uyduruldu. Gerçek sebep tamamen siyasiydi. Yani bu Alamut'un Selçuklu'ya gönderdiği bir ilandı. Ben buradayım ve artık en tepenizdeki adam bile güvende değil. Tam olarak bu. Ve bu mesajın ne kadar korkutucu olduğunu fedailerin yöntemlerinde de görüyoruz.
Görevlerini yaptıktan sonra kaçmaya çalışmıyorlar, değil mi?
Hayır, aksine yakalanıp öldürüleceklerini bile bile orada kalıp Alamut'un efendisi adına diye bağırıyorlar.
Bu adanmışlık düşmanları üzerinde tarif edilemez bir dehşet yaratıyor olmalı.
Kesinlikle. Bu psikolojik savaşın bir parçası.
Ve en çarpıcı örneği de Selçuklu Sultanı Sencer'in yaşadığı olay. Defalarca Alamut'a ordu gönderip başarısız olan sultan bir sabah uyandığında
Yatağının başucuna saplanmış o meşhur hançeri ve notu buluyor.
aynen öyle.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bir imparatorluğun en güçlü adamının en korunaklı sarayında yatak odasına kadar birinin sızabildiğini düşünmesi bu orduları yenmekten çok daha korkutucu bir mesaj.
Sana istediğimiz an ulaşabiliriz diyorlar. Ve Hasan Sabbah zamanlamanın da ustasıydı.
Nasıl?
Nizamülmülk'ün öldürülmesinden sadece bir ay sonra Sultan Melikşah da ölünce Selçuklu Devleti devasa bir kaosa, yıllar sürecek bir iç savaşa sürükleniyor.
Taht kavgaları başlıyor.
Evet, Melikşah'ın oğulları Berkaruk ve Muhammed Tapar taht için birbirine giriyor. Sabbah için bu bulunmaz bir fırsattı.
Selçuklular kendi işlerinde boğuşurken o bu kaostan faydalanarak.
Giltküh, Lemeser gibi yeni kaleler ele geçirdi ve etki alanını Suriye'ye, Masyaf Kalesi'ne kadar genişletti.
Hasan Sabbah, 1124 yılında 34 yıl boyunca hiç terk etmediği Alamut Kalesi'nde hastalanarak ölüyor. Ama kurduğu sistem o kadar sağlam ki,
Devleti ve örgütü ondan sonra 130 yıldan fazla bir süre daha ayakta kalıyor.
gerçi kaynakların zamanla örgütün o ilk ideolojik yapısının zayıflayıp bazen paralı suikastçılar gibi çalıştıklarına da ekliyor.
Evet, zamanla güç dengeleri değişiyor. Ama Alamut'un ve bu devletin sonunu getiren güç alışıldık rakiplerinden çok farklıydı.
Kimdi?
Durdurulamaz bir fırtına gibi doğudan gelen Hülagu Han liderliğindeki Moğol ordusu.
Moğollar.
Moğollar 1256'da Alamut'u kuşattılar. Ancak kalenin konumu deniz seviyesinden 2000 metre yükseklikteki sarp kayalıkların üzerinde olması, klasik kuşatma yöntemlerini tamamen işe yaramaz kılıyordu. Ama Moğolların yanında başka bir silahları vardı. Mühendislik.
Nasıl yani? O alınamaz denilen kaleyi mühendislikle mi aldılar?
Aynen öyle. Hülagu ordusundaki Çinli mühendislere bir emir verdi. Aylarca süren bir çalışmayla adamları kalenin üzerine oturduğu devasa kayalığın temeline yüzlerce delik açtılar. Ve o delikleri
Petrol ve barutla doldurdular. Dağı adeta devasa fitili ateşlenmeye hazır bir bombaya dönüştürdüler.
sonra da o fitili ateşlediler.
Yok artık. Yani duvarları yıkmak yerine kalenin altındaki dağı havaya uçurdular.
Bu bambaşka bir savaş seviyesi.
O muazzam patlamayla birlikte Kartal Yuvası Alamut Kalesi üzerindeki herkesle ve her şeyle birlikte paramparça oldu.
Yüzyıllardır alınamayan, nice sultanın ordunun diş geçiremediği o efsanevi kale, Moğol mühendisliği karşısında birkaç saat içinde tarihe karıştı.
Maalesef öyle oldu.
Böylece seninle birlikte uyuşturucuyla kandırılmış katiller efsanesinden başlayıp, asimetrik savaşın ustası, bir istihbarat ağının kurucusu ve tek bir kaleyi devlete dönüştüren dahi bir stratejistin gerçek hikayesine uzandık.
Hasan Sabbah'ın korkuyu kılıçtan daha keskin bir silah olarak nasıl kullandığını gördük.
Bu hikayenin günümüz içinde önemli bir tarafı var, değil mi?
Kesinlikle. Hasan Sabbah ve Haşhaşilerin mücadelesi, kendisinden kat kat güçlü bir rakibe karşı zayıf olan tarafın nasıl alışılmadık yani unconventional yöntemlerle meydan okuyabileceğinin tarihteki en çarpıcı örneklerinden biri.
Bu klasik bir Davut ve Golyat hikayesi ama
Ama burada Davud'un sapanı, istihbarat, psikolojik harp ve hedef odaklı operasyonlar, askeri gücün yetmediği yerde zekanın neleri başarabileceğini gösteriyor. Bu taktiklerin farklı biçimlerdeki yankılarını günümüzdeki çatışmalarda bile görebiliyoruz.
seni son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Senin de bize yolladığın kaynaklarda belirtildiği gibi Moğollar Alamut'u yaktığında sadece bir kaleyi değil, içindeki paha biçilmez kütüphaneyi de yok ettiler.
Evet, o çok acı bir kayıp.
Astronomi, felsefe, tıp ve o dönemde yasaklı kabul edilen nice ilimlere dair binlerce kitabın olduğu devasa bir kütüphane. Alamut'un alevleri arasında sonsuza dek kaybolan bu bilgi neydi ve o kütüphane bugün var olsaydı bildiğimiz tarih ne kadar farklı olabilirdi?